M A'sı en küçük olan helyum en hızlıdır. O yüzden dışarıya en çok kim kaçacak? Helyum. C H dördün M A'sı daha büyük olduğu için daha ağır, daha hantal, daha yavaş bir gaz olduğu için daha az dışarıya kaçacak. Karbondioksit ise bunların içerisinde M A'sı en büyük, dolayısıyla yayılma hızı en az olduğu için dışarıya en az karbondioksit kaçacak. Dolayısıyla kabın içerisinde en çok kimden kalmış olacak? Karbondioksitten. Yani mollerini kıyasladığımız zaman en fazla karbondioksit, en az kapta kalan ise helyumdur. Evet, hacimlerini kıyaslayalım. Bazen arkadaşlarımız hemen hızlıca düşünüp şu cevabı verebiliyorlar. Hocam hacimleri de aynı şekilde en fazla karbondioksitin diyebiliyorlar. Neden dediğimizde ise işte mol sayısı fazla olduğu için hacmi fazla diye bir cevap gelebiliyor. Fakat şunu gözden kaçırıyoruz. Bunlar aynı kabın içerisinde arkadaşlar. Aynı kabın içerisinde olduklarından gazlar konduğu kab